Eğitim Fakültesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda 2017 yılından beri hizmet veren Psikolojik Danışma ve Rehberlik Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin müdürüyüm. Herkes için çok zor bir zaman, bunu herkes biliyor ve travmatik bir olay olarak değerlendiriliyor ruh sağlığı çalışanları tarafından da. Çünkü biz travmayı aniden çıkan ve hayatımızı tehdit eden zor durumlarda ortaya koyduğumuz tepkiler olarak da tanımlıyoruz. Dolayısıyla bu da böyle bir şey. Hem kendimiz için hem sevdiklerimiz için endişe duyuyoruz. Bu hem yaşamı tehdit eden durumun kendisinin varlığı hem de bunun ne zaman ortadan kalkacağının bilinmemesi, belirsizlik, korku ve kaygı tabii ki yoğun bir şekilde yaşamamıza yol açıyor. Beynimiz bu şekilde tehdit algıladığı zaman akıl yürütme, muhakeme etme gibi daha üst düzey bilişsel aktiviteleri yapan kısmı bloke oluyor. Ve daha dürtüsel hareket ettiğimiz, daha yaşamı korumaya yönelik kısmı aktive oluyor, harekete geçiyor. Bu yüzden de çok düşünmeden hareket edebiliyoruz. Hepimiz gözledik, yaşadık, anlam veremedik, belki öfkelendik sokağa çıkma yasağının ilk uygulandığı zaman insanların dışarıya çıkıp çılgınca alışveriş etmesi ve bütün bilim insanlarının sosyal mesafe vesaire gibi önerilerini, ikazlarını kulak ardı etmesini. Ama şimdi burada tabii ki büyük bir tehdit algısı var. Büyük bir bilinmezlik var. Az önce söylediğim gibi o akıl yürüten, beynimizin akıl yürüten kısmı bloke olduğu için dürtüsel hareket etti insanlar ve kontrolsüzce alışveriş yaptılar. Belki de ihtiyaçları olmayan şeyleri aldılar. Tabii ki herkesin kaygı derecesi de bir değil ya da temelde yaşamı tehdit eden bir durum olmakla birlikte herkes için farklı bir anlamı da olabilir. Çocuklar okula gidemiyorlar, uzaktan eğitime uyum sağlamaya çalışıyorlar hem çocuklar hem aileleri. Kimi işini kaybetme tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Kimi ise çalışmak zorunda olduğu için kaygısı arttı. Kimisi yaşlı ebeveynleri ve yakınları için yoğun bir şekilde kaygı duydu. Elbette genel bir duygu durumundan söz etmekle birlikte Bireysel farklılıkları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bireysel farklılıklar olsa bile genelde gözlediğimiz bir şey, kişilerin gün boyunca işte uyku kıyafetleriyle, pijamalarıyla günü geçirmeleri, işte diğer öz bakımlarını ihmal etmeleri, bu da çok önemli. Öz bakımımızı ihmal etmememiz gerekiyor. Sanki o gün evden çıkacakmış gibi yatağı toplamak, kıyafetimizi değiştirmek, sanki sokağa çıkacakmışız gibi. Bu da önemli. Yoğun iş temposu, yaşamın temposu nedeniyle ara verdiğiniz hobileriniz varsa bunları evet tekrardan gündeme getirebilirsiniz. Yani sosyalleşme ihtiyacımız var. Bu o kadar sağlıklı bir şey ki bunu bu şekilde yapabileceğimiz gibi gene internetin, telefonun bize sağladığı imkanları kullanarak yakınlarımızla, arkadaşlarımızla bağlantı içerisinde kalmak gene bizim ruh sağlığımızı korumada oldukça işe yarayacaktır. Önerilen başka bir şey ailecek olabildiğince egzersiz yapabilmek. Burada da süreklilik önemli. Hani evet bugün bunu dinleyen, bu videoyu dinleyen kişiler de motive olup kalkıp yapabilir ama burada bir süreklilik, yani bunu da bir rutine oturtmak gerçekten. Bugün yaptım ama işte 20 gün yapmadım gibi değil. Buna çocukları da dahil ederek yapabilmek. Bu çok zor bir zaman evet ama bizim geçmişte de zor zamanlarımız mutlaka ki oldu. Nasıl başa çıktık onlarla? Başa çıkma stratejilerimizi hatırlamak, problem çözme becerilerimizi devreye sokmak. Dolayısıyla kaynakları hatırlamak çok önemli. Arkadaş kaynağımız, aileden sosyal destek kaynağımız, maddi kaynaklarımız, yani sevgi kaynağımız. Bunları da gene çok önemsiyorum ama bunların hepsi dediğim gibi temelde kontrol duygumuzu, bütün bu kontrol edemediğimiz olaylar içerisinde kontrol duygumuzu geliştirecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Biraz bu gelişim dönemlerine göre de sorunlar çeşitlenebilir. İşte küçük çocuklar korkabilir. Daha önceki gelişim dönemlerine gerileme söz konusu olabilir. Mızmızlanabilir, ağlayabilir, öfke nöbetleri geliştirebilir, uyku ve yemek düzeni bozulabilir. Zaten ergenlik dönemi ebeveynle çatışmaların yoğun olduğu bir dönem. Dolayısıyla bu dönemde ergenlerle akıl vermek, tavsiyede bulunmak, çözüm üretmek ya da onunla otorite savaşı içerisine girmek değil. Aynı şekilde çocuklarla da onların en önemli şey aslında şu: çocuk, ergen ya da eşiniz, karşıdaki kişinin duygusunu ifade etmesine izin vermek. Seni anlıyorum demek yerine, şimdi anlıyoruz da nasıl anlıyoruz? Yani bunu ifade etmek, onun duygusunu kabul etmek, duygusunu çocuklarda özellikle isimlendirmesine yardımcı olmak. Duygusunu reddetme eğiliminde olur bazen ebeveynler çocuklarını. Korktum der, anne der ki korkacak ne var bunda?
Yani empati, çiftler birbirlerine sevgi ve saygıyı herkes söylüyor ama son yıllarda çok <clears throat> pozitif psikolojinin güzel bir kavramı var. Şefkat kavramı. Şefkatli olabilmek eşe, kendine, nezaketli olabilmek. Ve benim çok önemsediğim bir şey var ve sıklıkla çevremde de hani gözlemlediğim ve olabileceğini tahmin ettiğim bir şey. Nasıl olsa evdeyiz ve bir aradayız. Geçmişten gelen bitirilmemiş işler, bitirilmemiş problemlerin gündeme getirilmesi. Bu kadar gerginliğin içerisinde bu bitirilmemiş problemlerin çözülmesi pek mümkün değil. Kaostan ve tartışmadan başka bir şey yarayacağını düşünmüyorum. Bunları şimdi çözmenin zamanı değil. Dolayısıyla kendi duygu regülasyonumuz, duygularımızı kontrol edebilmek, karşıdakiyle empati kurabilmek ve en önemli şeylerden bir tanesi de aynı evin içerisinde 7/24 vakit geçirmek gerçekten zor. Çocuklarla da vakit geçirirken, eşle de vakit geçirirken özel zamanlar ve alan yaratabilmek. Bu sizin gerçekten nefes alabildiğiniz zamanlar olacak. İlk akla gelecek şey elbette ki birçok kişide olduğu gibi hijyen takıntıları. Bu gibi sorular bana da geliyor yakınlarım tarafından, arkadaşlarım tarafından. Elimi yıkıyorum, gidiyorum, tekrar geliyorum, yıkıyorum, işte kolonya sonra dezenfekte ediyorum vesaire. Şimdi zaten bu süreçten önce herhangi bir psikiyatrik tanısı olan kişiler bu süreçte özellikle tedavilerini devam etmeliler ve doktorlarıyla bağlantılarını koparmalılar. Ama bunun dışında böyle bir takıntım yok ama bu süreçte bir sürü şey izliyorum hakikaten. İşte 20 saniye ellerimi şöyle yıkayacağım, böyle yıkayacağım. Bazen bu fazla gibi gelebilir, artabilir. Hemen ben buna bir isim koyma eğiliminde olmamalıyız. Bu takıntılar aslında tırnak içerisinde anormal olan bu duruma verdiğimiz normal tepkiler. Aşırı kaygıya bağlı olarak yaptığımız bu davranışlar işlevselliği bozuyorsa, işlevselliği bozmak ne demek? Şimdi tamam işe gidip gelmiyorum ama evde çalışıyorum ya da bir kısmı gidip geliyor. İşimi yapamaz hale geldiysem, öz bakımımı yapamaz hale geldiysem, sosyal ilişkilerim bozulmaya başlamışsa, bunu yapmadan kendimi alıkoyamıyorsam burada bir sorundan söz edilebilir belki ve mutlaka da profesyonel yardım alabilir. Çok yoğun çalışan ebeveynler çocuklarıyla, eşleriyle daha fazla vakit geçirme imkanı buldular. Tabii ki bu vakti nasıl geçirdiğimiz de önemli. Az önce sıraladığımız ya da sizlerin aklına gelecek diğer aktivitelerle bunu daha da nitelikli hale getirebilirsiniz. Tarihsel zaman diye bir kavram var. Yaşadığımız zaman dilimi içerisinde bizi derinden etkileyecek olaylar, işte savaşlar, hastalıklar, Doğal afetler gibi. Şimdi tarihsel zamanımızda böyle bir şey ilk kez yaşıyor olabiliriz. Bu durumda başa çıkmak durumundayız ve herkes bir şeyler yapıyor. Dolayısıyla başa çıkma becerilerimizi de, uyum kabiliyetimizi de aynı zamanda artırma fırsatı sunuyor bize. Doğayla ilgili ciddi bir farkındalık oluşturacağını düşünüyorum, oluşturduğunu düşünüyorum. Hani hep deniyor ya, öncesi ve sonrası olacak. Bu öncesi ve sonrası hem kendimizle ilgili hem de dünya ile ilgili aslında. Hayatımızda sahip olduğumuz ve kaybetmek istemediğimiz şeylerin değerini daha iyi anladık. Yani kişisel tarihimizde, tarihsel zamanımızda kayıplar yaşadığımızda da bu böyle olur. Hani daha önceki derdim dert değilmiş ya da bu ne kadar değerli bir şeymiş. Bazen iyilik halimizi korumak için bizden daha olumsuz koşullar altında olan kişilerle karşılaştırırız. Buna aşağı doğru karşılaştırma deniliyor. Evde oturmaktan sıkılıyorum, hani hep deniyor ya, diyen kişiler için sağlık çalışanlarının, dışarıda çalışmak zorunda olan insanların bütün bu kaygılarla çalışmak zorunda olan kişileri düşünmeleri herhalde bir anda o sıkılma duygusu ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Kaybetmek istemediğimiz şeylerin değerini. Hatta şöyle bir etkinlik haline dönüştürebiliriz bunu. Herkes lütfen yazsın, not etsin. Kaç tane bulacak? Zorlayın kendinizi. Maksimumunu bulmaya çalışın. Daha depresif duygu durumunda olan kişiler belki bunları bulmakta güçlük çekebilir ama zorlayın. İnanın çok fazla şey bulacaksınız. Gene çok sık fark ettiğimiz ya da söylenen bir şey, önceliklerimiz değişti. Sağlığımız, sevdiklerimiz, dediğim gibi doğa, ekonomimizi bile belki bundan sonra daha farklı, kendi kişisel ekonomimizi ya da işte devletler ekonomiyi daha farklı belki ele alacak, daha farklı yöneteceğiz. Bütün bunların hepsini aslında bir kavramla, az önce söyledim, travma sonrası büyüme denilen bir kavramla da açıklayabiliriz. Ölümcül hastalıklar yaşayanlar ya da doğal afetlerden kurtulanlar, şu anda da hakikaten doğrudan ölüm korkusu ve kaygısı yaşadığımız şu dönemlerde de dedik ya, bu bir travma. Bu durumu yaşarken ve sonrasında bu travma sonrası büyümeyi yaşayacağız. Travma sonrası büyümede yani yaşamda takdir edilmesi gereken şeyleri gerçekten fark etmek, bunların önceliğini belki değiştirmek, daha yakın ilişkiler kurmak. Bir şey daha ekleyeyim ben, zamanı iyi değerlendirmek. Bu da o kadar önemli ve yaşamsal bir önemi var ki. Bu dönemi uyum sağlayabilen, stresle başa çıkabilen, kaynaklarını devreye sokan, toparlayacak olursak, sosyal ağlarını buna uyarlayabilen, bu süreçten başarıyla çıkabilen kişilerin bu travma sonrası Büyümeyi yaşayacaklarını söyleyebiliriz. Ama herkeste travma sonrası büyüme olur mu? Olmayabilir. İlk günden itibaren, yani şu anda çok sık duyduğunuz online, çevrim içi birçok meslek örgütü de hemen örgütlendi bununla ilgili. Daha bu kadar çok duymadan önce biz hemen ve sosyal medyamızdan da bunu duyurmuştuk sevgili öğrencilerimize. Devam eden görüşmelerde eğer imkanları, teknolojik altyapıları buna imkan veriyorsa online görüşmelerimizi hemen başlattık. Şu anda iki tane başladığımız psikodestek grubumuz var online. Diğer uzmanlarımızın psikolojik danışma merkezine başvuran öğrencilerimizle yaptığı grup çalışmalarının yanı sıra. Onun dışında öğrencilerimizin mutlaka biz merkeze gelerek başvuruda yapmalarını istiyorduk. Orada formlarımız vardı, onları doldurmalarını istiyorduk. Şimdi bize, ki biz bunları bütün web sayfamızdan, sosyal medya hesaplarımızdan duyuruyoruz. Mail aracılığıyla bu yardımı almak istediklerini ilettiklerinde bu formları onlara gönderiyoruz. Bir ön değerlendirmeleri yapılıp ondan sonra randevuları oluşturulup çevrim içi psikolojik danışma hizmetini almaya devam ediyorlar.